Sen siz tutmayın, ben geç. Bakayım. Geçtiğime bakayım. Geçmiş, tamam. Şimdi ellerinize eliniz, elleriniz geçmemiş. Kolunuza sarmamız gerek. Kolunuza
Güzel.
kolunuza sarmamız gerek. Alın, tutun bunu.
Uslu.
Hadi. Bu, bu ya da yapalım.
Ama işte. Ama da. İşte bak. Bak tutamıyoruz.
Bundan sonra böyle yapacaksınız. Böyle yanına kalacaksınız.
Tamam.
Böyle yiyeceksiniz. Yemeklerinizi. Alın şimdi tutun. Tutun bunu şimdi. Bir dakika. Şimdi size kaç milyon? üç lira. Alın. Alın üç milyon. Şimdi gidin buradan.
Uçuyor.
Şimdi gidin.
Uçuyor.
Şimdi gidin buradan. Az memenizi verin. Memesi.